Nehyül gaibi. Nehy gaib. Neymiş nehy gaib bakalım. El kavaidu kurallar. Nehyül gaibi huve talebul mütekellim, konuşan kişinin istemesidir. Konuşanın istemesidir. Kimden? Minel gaibi, üçüncü şahıstan. Vel gaibeti, üçüncü şahıs kadından. Neyi istemesidir peki? El keffe an fi'li şeyin, bir şey yapmaktan vazgeçmesini. Bir şey yapmayı bırakmasını, bir şey yapmayı terk etmesini istemesi. Demek ki bir kişinin bir kişiden bir şey yapmayı bırakmasını, terk etmesini istemek. Yani bir şey yapmayı o kişiye yasaklamak, yani yasak koymak. Kema fil emsiletil mezkûrati, mezkür zikredilen yukarıda söylenen misallerdeki gibi diyor. Peki ye'ti nehyül gaybi minel ef'ali thülâthiyeti ala thelâtheti evzanin. Nehy gayb sülasi fiillerden aşağıdaki şekillerde gelir diyor. Nehy gayb nereden türetiliyor peki? Fiili muzariden. Fiili muzarinin gayb ve gaibe fiillerinin, muzarinin gayb ve gaibe fiillerinin önüne bu la'yı, nehi la'sı diyoruz biz bu la'ya, getirdiğimiz zaman işte o fiili muzari nehy gayb olmuş oluyor. Fiili muzarinin önüne, fiili muzarinin gayb ve gaibesinin, gayb üçüncü şahıs, gaibe üçüncü şahıs kadın için olan tekil, ikil, çoğul hepsi dahil. Tekil, ikil, çoğul, gayb, gaibe üçüncü şahıslarının önüne bu la'yı getirdiğimiz zaman nehi la'sını ve bu la da ne yaparsa son harfini cezmederse, cezmediyorsa işte o la nehi la'sıdır, yasaklama anlamı ifade eder ve fiili muzari nehi gaybe dönüştürür. La yef'al yapmasın, la tef'al yapmasın o kadın. La yef'al yapmasın o erkek, la tef'al yapmasın o kadın. Ne gibi mesela la yehruç dışarı çıkmasın, la tehruç dışarı çıkmasın o kadın. La yehruç dışarı çıkmasın o erkek, la tehruç dışarı çıkmasın o kadın. İşte ne yapıyor nehilası? Fiili muzariyi nehi gaibe dönüştürüyor ve bir de son harfini cezimliyor bakın. Son harfini cezimlemesi gerekiyor. Eğer son harfini cezimlemezse o zaman nehi gaib olmaz. Nefi olur, olumsuzluk olur yani. Eğer buradaki son harf ötüreliyse o zaman bu nehi olmaz. Bu ne olur? Yapmıyor olur, yapmıyor. Nehi olması için son harfinin ne yapılması gerekiyor? Cezimlenmesi gerekiyor.
La yef'al, la tef'al. Örnek, la yel'ab oynamasın o erkek, la tel'ab oynamasın o kadın. Şuradaki örneğe bakalım. La yeclis oturmasın o erkek, la teclis oturmasın o kadın. İşte bu şekilde. Misallere bakalım. La yazlim şakirun nase. La yazlim şakirunin nase. Şakir insanlara zulmetmesin. Burada la yazlim nehi gaiptir. Nehi yasaklamak demektir. Bir kişiye yasak koymak, bir kişinin bir şey yapmasını engellemeye çalışmak. Bir kişinin bir şey yapmasına engel koymaya çalışmaktır. Nehi yasaklamak demektir. Şakir insanlara zulmetmesin diyoruz ama bunu üçüncü şahsa söylüyoruz. Üçüncü şahsa biz söylemiyoruz. Üçüncü şahsa başkası söylüyor. Biz üçüncü şahsa söylemesi için başka birine söylüyoruz. Yani biz mütekellim, yani konuşan kişi karşımızdaki kişiye diyor. O da üçüncü şahsa söyleyecek. Böyle bir emir yani. La yezheb gitmesin. Aliyyun ilel melha. Ali eğlence mekanına gitmesin. La yezheb em nehi gaibdir. La nehi lası nehi gaibin son harfini cezimlemiştir. La yahruş dışarı çıkmasın. Muhammedun minel beyti evden dışarı çıkmasın. Buradaki la nehi lasıdır. La yahruş nehi gaibdir. Son harfini cezimlemiştir. La teclis oturmasın. Fatımetu alel ard Fatma yere oturmasın. Burada la teclis nehi gaibedir. La nehi lası teclisin son harfini cezmetmiştir. La tel'ab oynamasın. Zeynep'i fit tarik Zeynep yolda oynamasın. La tel'ab nehi gaibedir. La nehi lası tel'ab fiilinin son harfini cezmetmiştir. La tektüb yazmasın. Safiyyetü alel cidar. Safiye cidarın üzerine, duvarın üzerine yazı yazmasın. La tektüb nehi hadır, nehi gaiptir ve la nehi lası fiili muzarinin son harfini cezmetmiştir. Tedribatu alıştırmalar. Havvilil fi'lel muzari'a ila sigati nehyil gaibi kema fil misaleyn. İki misalde olduğu gibi muzariyi nehi gaibe dönüştüreceğiz. Muzariyi nehi gaibe dönüştür. Misal, birinci misal yeşrabu içiyor kim? Muhammedun şaye, Muhammed çay içiyor. Yeşrabu fiili muzaridir. Ondan nehi gaib türetebilmek için onun önüne la getiriyoruz. Nehi lası. La yeşrab Muhammedun şay, Muhammed çay içmesin. La geldikten sonra bu fiil artık la ile beraber nehi gaib olmuştur ve son harfi cezimlenmiştir.
İkinci misal. Terkebi biniyor Fatımetül Hisan, Fatma ata biniyor. La terkeb binmesin Fatımetül Hisane, Fatma ata binmesin. Terkebi fiili muzarisi önüne la nehilası gelerek nehi hazır, nehi gaibe dönüştürülmüştür ve la burada fiili muzarinin son harfini cezimlemiştir. Yesbihu biniyor kim? Muhammed biniyor. Muhammed nerede biniyor peki? Muhammed yüzüyor ya. Yüzüyor fil mesbehi, havuzda yüzüyor. La yesbah yüzmesin Muhammedun fil mesbahi. Muhammed havuzda yüzmesin. Evet, yesbehu fiili muzari, la yesbah nehi gayip. La nehilası fiil muzari son harfini cezmetti. Tagsil yıkıyor Zeynep'ül suhune, Zeynep tabakları yıkıyor. La tagsil yıkamasın Zeynep'ü suhune, Zeynep tabakları yıkamasın. Tagsilü fiili muzari, la tagsil nehi gaib. Yenzile iniyor Hüseyin'ün minet deracı, Hüseyin merdivenden aşağı iniyor. La yenzil inmesin Hüseyin'ün minet derac. Hüseyin merdivenden aşağıya inmesin. Yenzilü fiili muzari, la yenzil nehi gaiptir. Telabı oynuyor Necla küretesselle, Necla basketbol oynuyor. La telab oynamasın Necla küretesselleti, Necla basketbol oynamasın. Telabı fiili muzari, la telab nehi gaib. Yedhulü giriyor Said gurfetel müdiri. Said müdür odasına giriyor. La yedhul girmesin Saidun gurfetel müdir. Said müdür odasına girmesin. Yerkebi biniyor Tahirun seyyarete. Tahir arabaya biniyor. La yerkeb binmesin Tahirun seyyarete. Tahir arabaya binmesin. Yerkebi fiili muzari, la yerkeb nehi gaib. Tecme'u topluyor Firdevsü zühüre. Firdevs çiçekleri topluyor. La tecme'u toplamasın Firdevsü zühüre. Firdevs çiçekleri toplamasın. Yektübü yazıyor Cemalünir Risalete. Cemal mektup yazıyor. La yektüp yazmasın Cemalünir Risalete. Cemal mektup yazmasın. İmle il feraga boşluğu doldur bihtiyarin seçerek münasibin uygun bir şey seçerek. Kema fil misal, misalde olduğu gibi. La teksir kırmasın Fatımetül gusne. Fatma dalı kırmasın diyor. Evet. Burada da Ömer olduğu için Ömer erkek, bu nedenle la yerkep olacak. Bir de şurada la yerkebi diye ötre var yani. Ötre olduğu için yanlış bu. Eğer ötre olmasaydı bu da doğruydu. Burada nehi neyle burada dolduruyoruz? Nehi gayible tabii ki.
Zeynep minen nafize. Zeynep pencereden. La tenzur bakmasın Zeynep'i minen nafizeti. Zeynep pencereden dışarıya bakmasın. Burada da la yenzur erkek için olduğu için yanlış. Semirun küratessellet kademi. Semir futbol topunu la yelab topuyla oynamasın. La telab kadın için. Leylel babe Leyla kapıyı. La yetruk leylel babe. La tetruk olacak. Leyla kapıyı çalmasın. La yeşrab Cabirunil asira. Cabir meyve suyunu içmesin. La teşrab değil de la yeşrab olacak. La teşrab kadın için, Cabir erkek. La yedhak gülmesin Nebilun kethiran. Nebil çok gülmesin. La tedhak kadın için, onun için yanlış. La teskün oturmasın Zeynep'i fi şakkatin zagiratin. Zeynep küçük bir dairede oturmasın. La yeskün erkek için, ondan dolayı yanlış. La yahruç dışarı çıkmasın Yasirün minel beyt. Yasir evden dışarıya. La tehruç kadın için olduğu için yanlış. Et-tedribü thalis. Üçüncü etkinlik. Zar hattan tahte nehyil gâibi fil cümle taliyeti. Aşağıdaki cümlelerde nehi gaybin altına hat koy, çizgi koy. Kema fil misal, misaldeki gibi misal. La yahmil ziyadunil umamete. Ziyad çöpü taşımasın. Liyektüb Ali yunit derse. Ali dersi yazsın. Burada nehi gayb yoktur. Emri gayb vardır. Bu nedenle altını çizmiyoruz. La yecme toplamasın. Hasenuni thimara. Hasen meyveleri. Burada nehi gayb vardır. Kırmızı renkli yaptık. Liyerkeb binsin Mustafa'l hafilete. Mustafa otobüse binsin. Burada emri gayb var. Nehi gayb yok. La tesbah yüzmesin Fatımetü fil bahri. Fatma denizde. Nehi gayb vardır. Kırmızı renkli. Gasilet yıkadı Fatma. Leylel melabise. Leyla elbiseleri yıkadı. Burada nehi gayb yok. La teşrab içmesin Esmaül kahvete. Esma kahve içmesin. Nehi gayb la teşrab. La yenzilu velidun minel hafileti. Velid otobüsten inmiyor. Fiil muzarinin sonu burada ötüre olduğu için burası nehi gayb değil. Fiil muzari olumsuz. Nefyül muzari'i. Muzarinin olumsuz var burada. La yedhul içeri girmesin Halidun ka'atel mü'temari. Mü'temer yani konferans salonundan içeri girmesin. Nehi gayb la yedhul. Et-tedribu rabi'u dördüncü etkinlik. Havvil ma tahtehu hattun ila müennetin ve gayyir ma yelzeme kema fil misali. Altı çizili kelimeyi müennese dönüştür ve gereken değişikliği de yap. La yahla çıkarmasın Feridunil mi'tafe. Ferit montu. La tahla çıkarmasın Fatımetül mi'tafe. Yahla erkek için, tahla da kadın için oluyor.
Evet, bu şekilde yapıyoruz. La yeskün oturmasın adilün fil mündük, kalmasın yani. Adil otelde kalmasın. La teskün adiletün fil fündük. Bunu da adile yaptık. Adil yerine adile yazdık. La yezheb gitmesin Muhammedun ilel makha. Muhammed kafeye gitmesin. La tezheb Zeynep'ü ilel makha. Zeynep kafeye gitmesin yazdık. Buraya Zeynep yazdık. Muhammed yerine. La yetrük terk etmesin Aliyyün Ali. İstanbul'u terk etmesin. La tetrük terk etmesin Hatice'tü İstanbul'e. Hatice İstanbul'u terk etmesin. La yahdur gelmesin Salim ilel hafli törene. La tahdur gelmesin Selma ilel hafli törene. La yahlik kesmesin Halidun şa'rahu Halid saçını. La tahlik kesmesin Meryem'ü şa'raha Meryem saçını. La yagsil yıkamasın Şakir'in suhune Şakir tabakları. La tagsil yıkamasın Şeyma'u suhune Şeyma tabakları. La yeftah açmasın Osman'ün nafizete Osman pencereyi. La teftah açmasın Kübren nafizete Kübra pencereyi. La yedhul girmesin Ahmed gurfetel müdir Ahmet müdürün odasına. La tedhul girmesin Aişetü gurfetel müdir Ayşe müdürün odasına. Tedribül hamis 5. etkinlik. Havvilil ef'ale havvilil ef'ale elleti tahteha hattun fil cümeli taliyeti evvelen ila emril gaibi thaniyen ila nehyil gaibi kema fil misal. Önce emri gayb sonra nehy gaybe yapıp dönüştürüyoruz. Misal tecme'u topluyor Fatımetü tavabi'a Fatma pulları topluyor. Li tecme'a toplasın, la tecme'a toplamasın. Birincisi emri gayb, ikincisi nehi gayiptir. Yagsil yıkıyor Halidun seyyareti Halid arabayı. Li yagsil yıkasın, la yagsil yıkamasın. Terkebi biniyor Fatımetül gitara Fatma trene. Li terkeb binsin, la terkeb binmesin. Teşrabı içiyor Salihatül asira Saliha meyve suyunu. Li teşrab içsin, la teşrab içmesin. Yel'abı biniyor Nedimün fil mel'ab. Nedim oynuyor pardon. Statta oyun sahasında. Liyel'ab oynasın, la yel'ab oynamasın. Yesbehu semihun fil buhayrati. Semih gölde yüzüyor. Liyesbah yüzsün, la yesbah yüzmesin. Tersümü leyle suhera. Leyla resimler çiziyor.
Litersüm çizsin, la tersüm çizmesin. Yedrüsü Fatihunil lugatel arabiye. Fatih Arapça öğreniyor. Liyedrüs oynasın. La yedrüs, pardon, liyedrüs okusun, la yedrüs okumasın. Teclisü suadün suadü alel eriketi. Suat koltukta oturuyor. Li teclis otursun, la teclis oturmasın. Evet, bu şekilde. Et-tedribüs sadis, 6. etkinlik. Va hattan tahte nehyil gaibi fil ayatil kerimeti vel ahadis-i şerifeti. Ayetlerde ve hadislerde geçen nehy gaiblerin altını çiziyoruz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. La yeshar kavmun min kavmin, bir toplum başka bir toplulukla alay etmesin. La yeshar. Nehi gaiptir. Fela tezheb, gitmesin nefsüke, senin nefsin, canın gitmesin aleyhim, onlar için haseratin, üzüntüye gitmesin, yani onlar için kendini üzme diyor. Üzme yani şöyle kendin canın üzülmesin, için iç dünyanın üzülmesin, aklın üzülmesin yani. Fela yahzunke, seni üzmesin kavluhum, onların sözü. Ve la yahzunke, seni üzmesin ellezine yusari'une fil küfri, inkarda yarış edenler. İnnehum, onlar len yedurrullâhe, Allah'a zarar veremezler şeyen bir şey. Yuridullah, Allah istiyor. Ella yec'ale lehum hazzan fil ahireti ve lehum azabun azim. Ve la ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la yahzunke, ey Resul peygamber, pardon ey peygamber, seni üzmesin ellezine yusari'une fil küfri, inkarda yarış yapanlar seni üzmesin. Suretül Maide. Yukarıdaki de Ali İmran'mış. Yukarıdaki Ali İmran yani benzer ayet, yani ikisinin de şeyleri aynı. Aşağıdaki de Maide. Evet, peki aşağıya bakalım. Aşağıdaki de hadis. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ etâle ahadukumul gaybete. Sizden birisi gaybeti uzatırsa, yani uzun süre görünmezse, ortadan kaybolursa, felâ yetruk ehluhu leylen, onun ailesi onu geceleyin kapısını çalmasın diyor. Burada da la yetruk nehi gaiptir.